Kayseri'de 21 Temmuz'dan bu yana haber alınamayan tıp fakültesi öğrencisi Enes Ahmet Tekin'in cansız bedeni bulundu. 21 Temmuz'da annesiyle Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne giden Enes Ahmet'ten annesinin yanından ayrıldıktan sonra haber alınamadı. Tekin ailesinin kayıp başvurusunda bulunmasının ardından ekipler gencin son görüldüğü yer olan Tavlasun Mahallesi'ndeki Derevenk Viyadüğü çevresinde arama çalışmalarını yoğunlaştırdı. AFAD, polis, ANDA ve gönüllülerden oluşan yaklaşık 60 kişilik ekip Enes Ahmet Tekin'in bulunması için çalışmalarını aralıksız sürdürdü. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de kayalık bölgelerde aramalarını sıklaştırırken drone'la da bölgede tarama çalışması yaptı. Ekipler tarafından başlatılan arama çalışmasında Tekin'in cansız bedeni bulundu. Olay yerinde geniş güvenlik önlemi alan ekipler inceleme yaptı. Tekin'in cenazesi yapılan incelemenin ardından hastane morguna kaldırıldı. Enes Ahmet Tekin'in ailesi de sinir krizi geçirerek gözyaşı döktü.